Seyrederken kaybettik. Kendimizi borsacı, yatırımcı diye sınıflandırdığımızda biz o paraları kaybettik. Niye? Çünkü borsaya ben hayatımda borsaya kazanarak girmiş bir adamım. Lan 26 liradan aldığım hisseyi 500 küsurata sattım. Bu adam başka bir işte çalışır mı? Çalışmaz kardeşim. Bu adam için borsa kral. Her şey. Ya abi ben dünyanın en iyi borsacısıydım o zamana kadar. Ta ki paramın %80'ini benden alıncaya kadar. Parayı aldıklarında ulan bir baktık kardeş. Ulan ne oluyor? Bu böyle değişiyor. Ondan sonra ne yaptım? Doğan aldı. Şu anlattığım hikaye. Doğan'dan sonra ben 2 sene borsaya bakmadım. Gittim işimi yaptım. Otelciliğe geri döndüm kardeşim. 2 sene sonra Doğan çıktıktan sonra dedim ki ano dedim lan bu işte para varmış ama biz bir şey yanlış yaptık. Neye yanlış yapmışız? Broker'ı dinleyerek yanlış yapmışız. Yanımızdaki Ayşe ablayı, borsacı dedeyi dinleyerek yanlış yapmışız. Ya kardeşim bu adamların yani bir broker'ın ya da Nuron Menkul Kıymetler'deki bir arkadaşın İstanbul'dan haber geldi bu bilmem uçacakmış dediğinde alıp işte 5 liradan 2,5 liraya sattık. Bazen anlatırım çelik halatlar, burçelikler ve ne onlarla ne geçmişim var benim. Onlarla bir ya o hisselerle bir böyle yatak odam muhabbetimi anlatsam size ne olur? O yüzden diyorum mesela burçelik deyince tüylerim diken diken oluyor. Yani hepsi çakal. Burva çakal. Burva tavan olmuş ki tak tak gidiyor. Ben Burva'yı soruyorsun. Diyor ki bana sorma onu. <laughs> Çünkü arkadaş o hisseyi ben zamanında kucağımda gördüm. Senin daha yeni merhaba dediğin birçok hisseyle diyorum ben yattım kalktım. O hisseleri kucağımıza verdiler. Verdiler. O hisseleri biz çok taşıdık. Çok sırtladık. İhlas ev aletleri, İhlas. Ya arkadaş o hisselerle bizim üzerinde ne fantaziler yaptılar bu insanlar. Şimdi bana gelip de bu arkadaşları sorduğun zaman benim tüyler diken diken oluyor işte. Diyorum ki kardeşim geçmiş olsun. Bırak. Ben bir hisse alacaksam kardeşim bir grafiğine bakar. Arkasında ayak izi bırakırsın. Yani karda yürür ayak izini bırakmaz ya. Bu piyasa öyle değil. Karda yürürsün ayak izinde zınk diye kalır. Senin işin sadece ayak izine bakmak. Yani bilançoya ve grafiğe bakmak. Bu kadar basit. Diyorum dediğim borsada para mı kazanmak istiyorsun? Kardeşim bir, kural bir. Bak birinci kural ya. Birinci kural borsada para mı kazanmak istiyorsun? Ya birinci kural. Vade koyma kendine. Vade yok. Vade yok. Vade yok. Vade yok. Vade yok. 5 ay, 2 ay, 3 ay, 1 ay, 1 sene vade yok. Vade koyma. Yani vade koymamak ne anlama geliyor kardeşim? Ya sen o para ihtiyacın olmaz. Ev için, okul için, çocuk için, ayakkabı için, sigara için, iki duble Tekirdağ altın serisi rakı için o paraya ihtiyacın olmasın. O parayı unut. O parayla bir arsa aldın. Arsa aldın, koydun bir kenara. Bitti. Geçmiş olsun. Kural 1. Kural 2.
Şirkete arada bir bakacaksın. Çeyrekliklerde grafiğine arada bir bak, günlük bak ama al sat yapma. Yani bir mallanma yöntemimiz var biliyorsun. Mallandıktan sonra diyor. Bir hissede mallanmışsın. Ortalama maliyetini bir yere getirmişsin. Ya her gün açtın bakmana da gerek yok. Niye? Çünkü vaden yok. O hisseye güvenmişsin, o hisseye inanmışsın, o hissenin ne derler ona <clears throat> iş modeline inanmışsın. Diyorsun ki bu hisse büyüyecek, bu hisse para kazanacak vesaire. Benim alış noktam da gayet makul, tavandan değil. Gayet makul. Ben bu hissenin üzerine yatarım. 5 sene 10 sene beklerim. Dedin, tamam. Bunun için bunu da söyledim, gayet şık. Para ihtiyacın yok. Hisseye arada bir baktın. Türkiye, dünya başka bir şey. Her gün her şey değişebiliyor. Ama ve lakin hissede belli noktalara geldiği zaman mal satman gerekir. Yani o temettü yatırımcı dediğin yatırımcı kadar saçma bir yatırım tarzı olamaz. Yani ona adı. Temettü yatırımcısıyım, 10 sene hiç satmam. Ya manyaksın sen. Hep diyorum Ford Otosan 250 liradan 1250 liradan düşmüş bilmem 700 liraya. Ben temettü diyorsun. Manyak mısın? 1250 liraya yani düşerken sat. Ne temettü veriyor? %7, %5. Lan 1250 liradan 750 liraya düşmüş ise %50 değer kaybetmiş. Yani sat yukarıdan al aşağıdan. Yine temettü yatırımcısı ol. Ama lot çoğalt. 3. Lot çoğalt. Lotunu çoğaltacaksın. Paraya bakma. Lotunu çoğalt. Yukarıdan al, aşağıdan al. Yukarıdan sat, aşağıdan al. Aldan lotunu çoğalt. Kaç para olmuş borsada, ne kadar, ben ne kadar param olduğunu bilmiyorum. İnanın size. Bilmiyorum. Çok hesap var çünkü. Çok para olunca hesaplaması zor oluyor. Ben lotuma bakarım. Benim kaç tane Ford Otosan'ım var? Kaç tane Koç Holding'im var? Ne kadar Sabancım var? Ne kadar, onları öbürlerini söylemek istemediğimi söylemiyorum. Ne kadar oyun var? Neydi abi? 550 bin lotum. Ben sezon sonu ayın 31'inde listelerini çıkartırım. Dedim ki bir liste, 3 tane listem var. 3 tane listem var. Düşün yani ne kadar çok zengin bir adamım. 3 tane <laughs> listem var. 3 tane listenin içerisinde yazarım. Excel tablomu yapıştırırım. Bazı arkadaşlara gönderirim. O tabloyu yapıştırırım. Sonra bir de bir sene sonra Aralık 31'de yılbaşına girmeden önce mutlu girmek için tekrar bakarım. Kaç lotum olmuş? Aa, Ford Otosan. 1100 lotla başlamışım. Abi 2000 lotum olmuş. Harikayım. Muhteşemim derim kendi kendime. Süper bir adamım ben. Canavar gibi bir adamım. Benim için Ford Otosan'ın ne kadar olduğu önemli değil. Niye biliyor musunuz? Ben bunu söylerken hocam nasıl önemli değil? Lan değil. Niye biliyor musunuz arkadaş? Ford Otosan, Koç Holding, Sabancı gibi hisseler, hep söyledim, Aksa gibi hisseler, Tofaş gibi hisseler eninde sonunda ederine gider. Ederine gider. Bakın bir daha söyleyeyim. Eninde sonunda ederine gider. Arçelik ederine gider. Gider eninde sonunda.
İyi yönetilen hisseler arada bir düzeltme yapar, arada bir düşer, düşmeli de. Fakat eninde sonunda ederine gider. Ederine gider. O yüzden hissenin fiyatına ben bak Tüpraş'ı ne demiştim sen hatırlar mısın Poyraz? Sen beni dinliyordun o zaman. Ya Tüpraş'ı işte 55 liradan mı alayım, 50 liradan mı alayım, 52 liradan mı alayım? Öyle kaygıya kapılmana gerek yok. Bizim gibi mantıkla bir adamsın. Tüpraş düşmüş 85 liradan 52 liraya. Abi toplamaya başla. 45 liraya da düşürür. La toplamaya başla. Topla sen Tüpraş'ı koy bir kenara kardeşim. Ya Tüpraş'ın ederi 82 lira değilse de 75 liradır. Yukarıdan sattın, aşağıdan aldın yerine koydun. 100 lot Tüpraş'ın vardı, 120 lot yaptın aşağıda. Asıl kazanç işte budur. 20 lotun var ya senin, 20 lotun. Senin ana kazancın o aslında. Tüpraş yine 85 liraya çıkacak. Senin artık 120 lotun var. Geçmiş olsun sana. Biz parayı böyle kazanıyoruz. Bu işin sırrı bu. Bu kadar basit. Ama bunun için de bu işi çocuk oyuncağı gibi, kumarhane gibi yapmamak lazım. Yani hep bana yok hocam borsa kumardır. Ya borsa kumardır. Borsa kumar falan değildir kardeşim. Borsa o eliyle ne alayım abi, dede bana dedi ki akşam gördüm ya teyzem şey almıştı. Salatalık hissesi almış. Ben de buna bir dalayım. Dur bakalım salatalık alayım. Abi vay gidecekmiş ya, salatalık 100 bin lira olacakmış deyip de salatalığı alırsan %100 haklısın. Borsa kumardır. Vallahi kumar. Ama senin için kumar. Ya ben bütün servetimi borsadan nasıl yaptım bu iş kumarsa? Bu iş matematik işi. Bu iş matematik işi. Borsa kumar değildir. Sen gelir de o dediğim işte arkadaşa 5 liradan 100 lira olmuş bir kağıda 100 liradan girmeye kalkarsan, bir de o grafiği bana sorarsan kumarbaz sensin. Ben değilim. Ben o kağıtla ilgili de diyorum, bana sorma. Ben yorumlamam bile. O kağıt benim kağıdım değil kardeşim diyorum. Ben yorumlamam. Sen yorumla. Sen al. Ben senin için yorumlamam bile. Yani ne düşecek derim ne çıkacak derim. Düşecek derim 2 milyon olur. Olur mu? Vallahi olur. Çıkacak derim. 800 liradan kağıt 100 liraya düştüğünde de olur mu? Vallahi olur. Niye? Az önce anlattım. Kardeşim kağıt kumarhaneye çevrilmiş birileri tarafından. Kim tarafından? Birileri tarafından. O kağıdın kontrolü sende değil, bende de değil. Bilemezsin ki. Senin yaptığın grafiğe ya da benim yaptığım ve okuduğum grafiğe ya da benim yaptığım ve okuduğum grafiğe, hep diyorum ya, en akıllısı ben miyim? Yani bu piyasada en akıllı adam ben miyim? Yok kardeşim. Benden daha zeki, daha akıllı, benden daha bilgili, benden daha çok bilgili ama benden fakir bir sürü insan tanıyorum.
<laughs> O arkadaşlar da o grafiğe bakıyor. O arkadaşlar o grafiğe baktığı için ben de bakıyorum. Ben bir hisseyle ilgili teknik konusunda gayet iyi bir adamım. Ben bir hisseyi şuradan alırım diyorsan sence o adam bilmiyor mu hisseyi oraya getireceğini? Biliyor. Ama bugün getirmez, yarın getirmez, 3 gün sonra getirmez ama bir bakmışsın 6 ay sonra o hisse oraya gelmiştir arkadaş. Çünkü o işin tekniği odur. Hani ya anlatıyorum Agrot'la ilgili. Kayseri'de bir polis grubuyla bir toplantı yaptık. İşte Agrot işte 36 lira falandı. Dedim ki Agrot'un dedim çiziyorum. Agrot dedim 10.32 lira. Ya oğlum ben <laughs> bizim Mehmet'e de şey demişler. Nereden getirdin bu gerizekalı bizim yanımıza diye. 36 liraydı. Sonra Agrot tavan yaptı. Ben abi Niğde'ye doğru geliyorum. O Kazda, işte Akdağlara tırmanacağım Demirkaz'a. Orada bir dışarıdan bir işte bakmam lazım daha yapısına falan. Niğde'ye doğru geliyorum. Telefonda başkomiser beni arıyor. Hocam diyor. Evet, evet diyorum hocam. Hocam diyor Agrot düşecek dediği zaman tavan yaptı diyor. Ya arkadaş ben düşecek dedim de ben yarın düşecek demedim ki. Yarın da düşebilirdi. Ama ve lakin Agrot işte 36 lira tavan yapmış. Mutluluktan şey yapıyorlardı. Sonra şimdi birçoğu benimle çalışıyor. Ne oldu? Ben o zaman 32, 10.32 lira demiştim. Agrot şimdi kaçta? 7.30. Ben 10.32 demiştim. Agrot şu anda 7.35 lira. Ne oldu? O yüzden kardeşim bu hisseyi bir günlük falan değerlendirme. Yani öyle bir şey yok. Bu kafayla böyle gidersen o malı sıfırlarsın, sonra yoluna devam edersin deyip konuyu kapatıyorum. Evet. Yarın sabah çocuklarımı alacağım. Bir saattir konuşuyorum. Hiç sus da demiyorsun.